Merhaba sevgili balık ve yükselen burcu balık olanlar. Kasım ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 22 Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda ve haritanızın 9. ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Mars da bu alanda, Merkür de 6 Kasım'dan itibaren Akrep Burcu'nda ve haritanızın 9. ev alanında. Şimdi 22 Kasım'a kadar arkadaşlar odak noktanız seyahatlerle ilgili konular olacak, yurt dışı ile ilgili konular olacak. İşte öğrenciyseniz dersleriniz, sınavlarınızın oldukça yoğun olduğu bir dönem olabilir. Ya da eğitimle ilgili konularla ilgileniyorsanız eğitim almak, eğitim vermek, bu konular çok aktif olacak hayatınızda. Eğer hukuksal bir konu varsa, davanız varsa bu konunun çok fazla gündeme geldiği, buna odaklanacağınız bir süreç başlıyor arkadaşlar. Şimdi Mars da 9. evinizde. Dolayısıyla özellikle 11 Kasım haftası arkadaşlar bir seyahatteyseniz ya da trafikte vakit geçiriyorsanız lütfen kazalara karşı dikkatli olun. Yine 17 Kasım haftası Mars'ın Uranüs'le bir karşıt açısı var. Burada biraz trafikte dikkatli olmamız gerektiğini işaret ediyor bize gökyüzü. Yine iletişim kurduğumuz kişilerle, özellikle kardeşlerimiz olabilir ya da yakın çevremizdeki insanlar olabilir, akrabalarımız. Onlarla kurduğumuz iletişimde biraz daha gerginliklere açık olabiliriz. Biraz sakin kalmaya lütfen özen gösterelim. 17 Kasım haftası. Şimdi 5 Kasım'da 12 derece Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni ay haritanızın 9. ev alanında. Dolayısıyla yurt dışı ile ilgili konuların aktif olduğu bir dönem. Yeni bir başlangıcınız var. Bazıları yeni bir seyahate çıkabilir. Bu yurt dışı seyahat olabilir, yurt içi seyahat olabilir. Ya da bazıları eğitim vermeye karar verebilir, bazıları eğitim almaya karar verebilir. Ya da yurt dışı ile bağlantılı ticaret yapıyorsanız ticari faaliyetlerde yeni bir başlangıç, yeni bir anlaşma söz konusu olabilir. Yeni bir ticari bir anlaşma gündeme gelebilir. Bunlar böyle çok sürpriz olacak arkadaşlar. Çok ani gelişecek. Ani ve şaşırtıcı olacak bunlar. Yine bazıları için belki bir dava söz konusu olabilir. Bazıları belki yeni bir dava açacak. Özellikle mirasla ilgili bir konu olabilir ya da nafaka almak için olabilir. Bazıları için işte bir örneğin yazarsanız belki bir kitap yazmaya başlayacaksınız belki ya da bunun reklamını yapacaksınız, belki basımını gerçekleştireceksiniz ya da medya ile ilgili işler yapıyorsanız tanıtım, reklam işleri, bunlarla ilgili bir başlangıcınız var arkadaşlar, bir yeniliğiniz var. Bu süreçte yeni bir başlangıç ama böyle çok sürpriz, çok böyle ani, şok edici, şaşırtıcı bir başlangıç olacak bu.
5 Kasım'da yine hemen yeni ayın akabinde Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Haritanızın 11. evine oldukça böyle sosyal bir dönem başlıyor sizin için. Sosyal çevrenizde, arkadaşlarınızla işte davetlere, düğünlere, derneklere, işte bir takım organizasyonlara katılacağınız güzel, keyifli bir dönem aslında. Bu dönem 6 Mart 2022'ye kadar devam edecek arkadaşlar. Çünkü Venüs Oğlak Burcu'nda gerileyecek. Aralık ve Ocak ayında uzun bir dönem aslında. Uzun, keyifli, güzel bir dönem. Belki bu dönem kariyer gelirlerinizi arttırmak için bir takım çalışmalar yapabilirsiniz. Belki iş arkadaşlarınız sizi bu konuda destekleyebilir. Güzel, keyifli bir dönem. Belki yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Sosyal çevrenizde tanıştığınız bir kişi de olabilir bu. Bu süreçte. Şimdi gelelim ayın en önemli konusuna. 19 Kasım'da 27 derece Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Algol sabit yıldızı üzerinde arkadaşlar. Şimdi bu tutulmanın bir benzeri 9 Kasım 2003'te gerçekleşti. 16 derece Boğa burcunda tam ay tutulması. Bu parçalı olacak şimdiki. Şimdi arkadaşlar 9 Kasım 2003'te ne yaşadınız? Bu tutulma sizin 3. ev alanınızda gerçekleşti. Kardeşlerinizle ilgili neler oldu? Ya da bir seyahate mi çıktınız? Ya da bir eğitim mi aldınız? Bu eğitim sizin hayatınızı mı değiştirdi? Ya da bir kitap mı yazdınız? Ya da bir ticari anlaşma mı yaptınız? Ya da bir ticari anlaşma mı bitti? Bunun gibi etkiler söz konusu. O dönemde bunlardan hangisi oldu bir düşünün. Yani aynısı olmayabilir, benzer şeyler gündeminizde gelebilir. Bu tutulma ile birlikte yine 3. evdeki tutulma arkadaşlar, belki kardeşiniz varsa onun hayatında bir konuyu gündeme getirebilir. Belki onun bir sağlık sorunu olabilir. Ya da belki bir seyahat kararı alabilirsiniz bu dönemde. Ya da ne bileyim ticari bir anlaşma belki bitmiş, sona ermiş olabilir bu süreçte. Ya da basın yayın medya ile ilgili işler yapıyorsanız tanıtım reklam işleri olabilir. Bunlarla ilgili yeni bir karar alabilirsiniz. Yani bugüne kadar böyle yapıyordum ama bundan sonra artık bu dönemi kapatıyorum. Bundan sonra farklı yapacağım gibi ya da tamamen bunu sonlandırmak gibi bir karar da olabilir. Kardeşinizin hayatında belki bir dönem kapanabilir, bitebilir. Bu parasal bir konu olabilir ya da sağlıkla ilgili bir konu olabilir. Yine eğer bir yazarsanız belki kitabınızı bitirmiş olacaksınız. Belki bunu yayına vereceksiniz. Belki bunun reklamını yapma kararı alacaksınız gibi etkiler söz konusu arkadaşlar bu tutulma ile birlikte. Şimdi bu tutulma Jüpiter'e kare olduğu için 12. evden böyle ani beklenmedik kontrol dışı konular da olabilir. Örneğin işte kardeşinizin hayatında bir sağlık sorunu da gündeme gelebilir ya da parasal konuda bir belki kayıp da gündeme gelebilir. Bunlara dikkat edin.
Şimdi hemen ay tutulmasından sonra 22 Kasım'da, yani tutulmadan 3 gün sonra arkadaşlar, Güneş Yay burcuna geçiş yapacak. Haritanızın 10. ev alanına. Merkür de 24 Kasım'da Yay burcuna geçiş yapacak. Bu arada tutulmanın etkileri yaklaşık 3 ay sürecek arkadaşlar. Öyle hemen bitti gitti değil. Yani 19 Kasım'daki tutulmanın etkileri ortalama olarak 3 ay boyunca etkisi azalarak da olsa işte gezegenlerin buraları tutulma noktasını tetiklemesiyle ara ara tekrar gündemimize düşecek. Bu 19 Kasım haftası gelişen olaylar. Bunlar işte bahsettiğim kardeşliğinizle ilgili olabilir, eğitimle ilgili olabilir, seyahatle ilgili olabilir. Bunlar tekrar gündeminize gelecek arkadaşlar. 3 ay içerisinde tekrar tekrar. Ama en yoğun olarak 19 Kasım'da elbette ki etkiyi alacaksınız. Şimdi 22 Kasım'da Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle, Merkür'ün de akabinde Yay burcuna geçmesiyle artık odak noktanız 22 Kasım'dan sonra tamamen işinizle ilgili konularda olacak arkadaşlar. İş ve kariyere yöneleceksiniz. Bunlarla ilgili konular için daha çok kafa yoracaksınız. Belki yeni projeleriniz olacak. Belki bunlar için düşüneceksiniz, yazacaksınız. Belki yurt dışı ile ilgili bir takım yurt dışında eğitimler olabilir. Yurt dışı ile ilgili bir eğitim fırsatı olabilir. İşle ilgili bir eğitim ya da işle ilgili bir seyahat gündeminize düşebilir bu süreçte. Ama daha çok böyle yurt dışı ile bağlantılı ya da medya ile bağlantılı işler ya da farklı şehirlerdeki işler üzerine yoğunlaşacağınız ya da eğitimle ilgili işlere yoğunlaşacağınız bir dönem. Yine tanıtım, reklam işleri de gündeminizde olabilir. Ama dediğim gibi 22 Kasım'dan sonra ana gündem maddeniz tamamen iş ve kariyerle ilgili konulara odaklı olacaksınız arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.